Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. İlk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in bir ay önce çıkan The Girls şarkısında aslında önceden rap kısmını Jennie seslendiriyormuş. Fakat bazı değişikliklere göre şarkı yayınlandığında rap kısmını Lisa seslendirmiş ve Jennie'nin seslendirdiği önceki versiyonu yayınlandı. Jennie'nin rapini Lisa'ya göre daha çok beğendiler. Fanlar keşke Jennie rap kısmını alsaydı dediler. Bahsedilen o videoyu izleyelim.
Take it easy, take a breath.
Benim düşünceme göre bence Lisa ve Jennie'nin rap yeteneği de çok iyi ve bence Jennie de çok güzel söylemiş. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşçakalın.